Merhabalar, selamlar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Bugün seçim gündemi dolayısıyla bu e, yayını yapayım dedim. Benim aklımda bazı rakamlar var. Mutluyum. Mutlu bir yani mutlu bir şey içerisindeyim. Huşu içerisindeyim şu anda. Sadece ben size şunu söyleyeyim. Kazanan yüzde elli üç alabilir. yüzde elli üç ile yüzde elli yedi arasında kafamda bir rakam var. yüzde elli üç, yüzde elli yedi gidip geliyor. Hani çok düşündüğümde ne olur diye düşündüğümde, biraz konuya giriş yaptığımda yani elli üç ile elli yediymiş gibisinden öyle bir rakam geçiyor aklımdan mesela. Edirne'yi zaten şey C H P alır yani. O kesin de. Edirne, İzmir, Antalya buralar İstanbul için yani yüzde elli üç ile yüzde elli yedi arasında bir rakam görüyorum ben. elli üç elli yedi arası. elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi olabilir. Ve böyle sanki mutluluk getirebilecek bir şeymiş gibisinden. Çünkü güneş tutulması gelecek arkasından. Sanki iyi bir şey olacakmış gibi hissediyordum. Yani bence Türkiye çok farklı bir e, dönem yaşıyor ve çok farklı değişecek yani. Her şey çok değişecek. Artık Türkiye'nin canlanmaya başlayacağı bir dönem. Ve o Plüto Kova'dan dolayı özellikle iktidarın da kendi içinde e, kendini sorgulamaya başlayacağı bir dönem diye düşünüyordum. Düşüşler olacak yani. Düşüşler olacak. Ve e, bizim söylediğimiz bir şey var. Bu seçimlerden sonra bir kişi görevden alınabilir. Yani ben, o benim hep aklımda. Bu kişi maliyeyle, ekonomiyle ilgili bir insan olabilir. Mesela bu hep aklımda olan bir şey. Ama ben güzel bir döneme gireceğimizi, hangisi tabii mevcut, mevcutu değiştirebilir. Bu da bize o değişim şeyini göreceksiniz. Bence Ekrem İmamoğlu alır. <laughs> Öyle düşünüyorum. Arkadaşım da diyor ki bana, nasıl alacak ya diyor. Bir sürü insan diyor kötü şeyler düşünüyor onunla ilgili. E, duygusal bakıyorsun diyor. Ya duygusal değil ama sanki o da e, burada bilmiyorum ya enerji olarak biraz daha insanlara hitap ediyor gibi geliyor bana. Mı alır, bence alır. elli üç elli yedi görüyorum işte. elli üç elli yedi rakam. Şimdi zafer zaferdir. Zafer zaferdir. Böyle sanki olacak gibi hissediyordum. C H P alacakmış gibi hissediyordum.